Evet, herkese merhabalar. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar diliyorum. Az önce videoyu kaydettim. Sonra telefon birden kapandı. Şimdi tekrardan açıldı. İnşallah şimdi de kapanmaz. Çünkü şey olayını hiç sevmiyorum. Bir videoya giriyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Sonra video kapanınca o videoyu çekesim gelmiyor. Ulan nasıl ya? Bir daha, bir daha anlatacağım şeyleri nasıl anlatacağım? Aynı samimiyeti yakalayabilecek miyim falan filan. O yüzden şu anda farklı bir şekilde girdim. Saat 15, 6:15 civarı. Bugün 5.30'da kalktım. Ve 5.30'dan sonra uyumuyorumu 40 günde inşallah tamamlamaya çalışacağım. Bu onun ön alıştırmasını yaptım. Geçen hafta Cuma günü 5.30'dan sonra kalktım, uyumadım. Cumartesi günü uyuyakaldım ama gene de geç kalkmadım. Pazar günü sabah namazıma kalktım, tekrar uyudum. Pazartesi günü dün sabah namazıma kalktım. Gafil gezme şaşkın, gafil gezdim ve uyudum. Bugün ama uyumadım. İnşallah bundan sonraki 40 günde, yani şöyle izah edeyim. 40 gün ama pazar ve cumartesi buna dahil değil. Çünkü hafta içi yoğun çalıştığımız için, fiziksel olarak çok yorulduğumuz için cumartesi pazarda sabah namazımızı kılıyoruz. O zorunlu olaraktan zaten. Ama ben demiştim çok kılamıyordum son zamanlarda. Günahımı buradan şey yapmıştım ama şu an tekrar oturdum. Kılıyoruz ve yatıyoruz. Evet. Bugünkü konumuz sabah namazında kalkış üzerine. Namaz, kalkış. Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki bu boş medeniyetin bize itelediği birçok şey var. Bunlardan bir tanesi de sabah erken kalk, erken kalk, erken kalk, erken kalk üzerine. Fakat bu pislik medeniyet bize erken kalk, sabah namazını kıl, Allah'ı hatırla, ölümü hatırla. İşte biliyorsunuz ki sabah namazı hakikaten çok zor. Ben sabah namazına kalkma motivasyonumu nasıl <laughs> sağladığımı sizlere anlatacağım. Bir dakika. Biliyorsunuz ki sabah namazı gerçekten çok zor. Ve bir gün bir yerde bir hadis kulağıma çarpmıştı. Sonrasında aslında olayın ciddiyetini kavramış idim. Fakat niyedir bilmiyorum ama bir türlü hayatıma entegre edemedim. Yani ciddiyetini kavrayıp da haydi diye şey yapamadım. Kendimi atamazdım. Hatta şu saatten benim zamanında 4 tane saatim vardı şundan. 80 liraya almıştım. Enflasyon farkıyla bugün gittim sordum. Evet, 450 TL olmuş. Bu saatin özelliği şu: 45 dakika boyunca kurduğunuz yerde tırrrr diye çalar. Ya ben bunu odanın 4 farklı yerine yerleştirerekten kendimi uyandırmaya çalışırdım. Nitekim hatta siren bile aldım. Fişli siren. Duut falan filan diyor ama uyanamıyordum yani. Uyanmak istemediğimden dolayı, tembelliğimden dolayı. İsteseydim uyanırdım bu sabah. Nasıl uyandıysam. Öyle uyanırdım. Evet, bir hadis beni harekete geçirdi sabah namazıyla ilgili. Bir dakika.
Ayşe'cim, kahve. Hanım bir kahve yapsana zahmet kanka be. Yani kadınlara da emir veremiyoruz. Biliyorsunuz kadın hakları <laughs> falan filan var. Evet. Evet, şimdi bir adet hadis söylüyorum, tamam mı? Bir hadis, bu hadisi okuduğumda aslında sabah namazı ile ilgili içimde bir kıpırdanma oldu. Fakat yenemedim kıpırdanmayı. Çünkü çok tembel bir adamım. Allah affetsin. Şimdi bu hadisi söyleyeceğim. Belki birilerinin de içerisinde bir kıpırdanma olur. Hatta ben bu kıpırdanmayla ilgili dün ilk adımı da yatsı vaktinde attım. İnşallah. Tabii adım atmak önemli bir şey. Gerçekten mühim bir şey. Ben bunları anlatırken yan taraftan hanım böyle gülüş atarak geçiyor böyle. Adım adım atmak mühim bir şey ama adımın devamını getirmek daha mühim. Hazreti Peygamber yine bir hadisinde şöyle buyurur. Kaynağı buraya, kaynağı da yazmışlar, evet. Münafıklar üzerine yatsı ve sabah namazından daha ağır gelen bir namaz yoktur. Halbuki insanlar bu iki namazdaki sevabı bilselerdi, emekleyerek de olsa onu cemaatle kılmak için camiye giderlerdi. Şimdi şöyle, sabah namazına camiye gitme mevzusunu anlatmıştım. Ama sabah namazına camiye galiba bir süre gidemem. Çünkü onun için daha da erken kalkmam gerekiyor. Daha erken hazırlanmam gerekiyor. Bir de buradaki imamın, Şirvanlı Camisi'ndeki imamın bir tanesi sanıyorum ki peltek, R'leri Y olarak söylüyor. Şöyle Allahu Ekber. Allahu Ekber'i duyunca ben çıldırıyorum. O yüzden mümkün mertebe buranın uzağındaki camilere gitmeye çalışıyorum. Sabah yetişemeyebilirim. Ama yani sabah namazının ve yatsı namazının en ağır geldiği kişiler münafıklardır olduğunu duyunca ben zaten bir tırsmıştım. Ulan acaba ben münafık mıyım diye. Şüphelenmediğimde olmuyor değil yani. Acaba münafık mıyımdan şüphelenerek hayatımı geçirdiğim vakitler çok olmuştur. Her neyse, sonuç olarak bu içi boş medeniyet bize sabah uyanmayı ne için pompalıyor? Zengin olmak için, işleri yoluna sokmak için. Yani ne kadar dünya işi varsa anasını satayım onları sıraya sok. İşte ders çalışmak için, spor yapmak için, şunun için. Tamam, bunların hepsi çok güzel. Fakat bu dünyada bir hayat var. Fakat bir de çok keskin, aynı zamanda korkunç gözüken bir hakikat de var. Nedir bu hakikat? Hepimizin kabul ettiği bir hakikat. Bunları söylerken bir hadisle, bir ayetle Destekleye destekleye gitmeyi çok seviyorum. Evet, o da şu hakikat. Ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayınız. Ölüm diye bir hakikat var arkadaşlar. Bu çok ciddi bir hakikat. Düşünsenize yani şöyle bir tahayyül ettiğiniz, kıçınıza pamuğu tıkıyorlar ve toprağın altına giriyorsunuz. Siz değil, sevdiklerinizi düşünün. Kıçlarına pamuğu takıyorlar ve toprağın altındalar. Bir gün önce yemek yediğiniz, içtiğiniz, konuştuğunuz adam ya da kadın ya da başka birisi rahmetli oluyor. Yani o yüzden bu medeniyetin pompaladığı boş şeylerden bir tanesi de hırs, madde, materyalizm, şu bu falan filan. Sabah namazı o yüzden çok mühim. Niye? Çünkü bizi Allah'a hatırlatıyor, ölümü hatırlatıyor ve bizi bir şekilde ayakta tutuyor. Evet, bugün konuşmak istediğim konulardan bir tanesi sabah namazı ve dinçlik. Bu arada evvelki videoda demiştim, bu video biraz dağınık oldu maalesef. Ya hep şey oluyor böyle, hep kapanıp açıldığında birinciyi tutmuyor içimde ama neyse, önemli değil. Şimdi Cuma günü sabah namazından sonra uyumadığımda inanılmaz bir dinçlik hissettim. Fakat mesela dün uyudum ama çok kötü geçti günüm. Uyumadığımda fiziken, ruhen, bedenen, yani her türlü anlamda daha açık hissediyorum algılarım. Dün 12'de civarı uyudum. Normalde onu da 10.30'a çekmem lazım. Yerhamkü Allah Ayşe'cim. Onu da yerhamkü Allah. Onu da 10.30'a çekmem lazım. 10.30'a çektiğimde uykuyu daha iyi alacağım kanaatindeyim. Ama bugün de gayet iyi hissediyorum. Hakikaten şahane hissediyorum. Çünkü burada bir sürü işimi bitireceğim. İşte kahvemi içeceğim. Kahvaltımı güzel güzel yapacağım. Sigaramı içeceğim. Güne hazırlanacağım. Bu aslında gün içinde evet güzel bir şey. Evet, şimdi gün içinde güzel. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi evet, ikinci bir konuya geçiyorum. Bugün sabah namazına dair yeterince konuştuğumu düşünüyorum. İnşallah bunu Rabbimden niyazım hayatıma komplesine entegre ederim. Ve bundan keyif alır duruma gelirim artık. Yani sabah kalkmak böyle zor gelmekten ziyade keyif verir duruma gelirse değmeyin benim keyfime. Şimdi aydınlatmayla ilgili konuşmak istiyorum. Görüyorsunuz ki arkadan benim evde biraz fazla aydınlatma var bizim evimizde. Şurada bir tanesi tavana bakıyor, bir tanesi şuraya bakıyor, bir tanesi şurada, bir tanesi burada. Bir tane şurada spotlanma var. Salonun içerisinde 1, 2, 3 tane var. Şuradaki tavan lambasını söktük. Aydınlatma nasıl olmalıdır? Şimdi şöyle, bu konuda gene diktatöryel, dikte edici bir tavırda konuşmak istiyorum. Ama tabii o kadar da değil. Çünkü şundan dolayı hakikaten bazı insanlar beyaz ışığı seviyor.
Ben beyaz ışığa inanılmaz ayar oluyorum. Ama dediğim gibi bazı insanlar beyaz ışığı seviyor ve bunu engelleyemezsiniz. Çünkü orada birazcık o kadar da değil diyorum. Beyaz ışık bende baş ağrısı yapıyor ve huzursuzluk yapıyor. Direkt gelen ışıkları sevmiyorum. Direkt gelen ışıklar. Yani böyle bir avizesiz bir şeyin içerisinden çıkan ışıkları sevmiyorum. Yüksekten gelen ışıkların çoğunu sevmiyorum. Ki biraz böyle yanlarından kapatma olduğunda loşlaştırıyor. O güzel oluyor. Fena olmuyor. Işığın sarısı makbuldür. Bu benim şahsi fikrim. Bunu dayatmıyorum bu arada. Bu biraz daha çünkü hakikaten bazı insanların yani ya biz yapamıyoruz sarıyla ya. Çok loş oluyor dediğini duydum. Yani nasıl ki ben aşırı aydınlıktan hoşlanmıyorsam o adam da loştan hoşlanmayabilir. <clears throat> O yüzden bu konuda çok da kuzu eti gibi dayatıcı bir şey izlemeyeceğim. Fakat ben ışığın gün ışığı ve sarı olmasına kanaatinde olan ve yanlardan yani işte mesela kim güzel ışık üretiyor? Hakikaten boykot mu değil mi bilmiyorum. Bilmemekle beraber çok da umursuyor muyum? Onu da bir düşüneyim. Ya sonuçta boykot haram değil, sevap değil. Müslüman açısından bir ölçüsü yok. Tabii ki bir Coca-Cola'yı alıp çatıştırıp içmiyoruz ama zorunlu kaldığımız yerlerde de alıyoruz. Ikea'yı ben çok beğeniyorum o konuda. Hem kaliteli üretiyor, her üründe değil. Birçok ürünü dandirik ama ışıkların çoğu kaliteli. Şu ışığı ben, buradaki ışığı Hector diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam bu. 2017 yılında bak 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 129 liraya almıştım. Şu an 1600 lira olmuş. 8 yıl geçmiş. Taş gibi hala sapasağlam çalışıyor. Bir kere bile tamire götürmedim ve çok yoğun olarak kullanmama rağmen. Evet, ışığın yanlardan. Ne oldu? Oğlum bir şey oldu sandım lan.
Gözüme vurdu.
Ne vurdu?
Yumruk attı gözüme.
Nasıl? Nasıl becerdin onu? Nasıl başardın onu Ayşe'cim?
Ben diyordum.
Evet.
Öyle geldi yüzüme.
Tatlım sen acaba sabah namazından sonra uyusan mı? <laughs> Ha?
Hayır, her zaman olan bir şey bu.
Tamam. Hadi devam edelim diyor. Bu da kayda geçtim. Evet, ben elini kesti sandım. Bir saniye Ayşe'cim. Şu an video açık. Canım bir dakika. Ben elini kesti sandım. Allah muhafaza diyerekten kalktım. Evet, kısacası ışığın yanlardan olanı bence daha makbul. Ikea'nın lambaderleri, şunları bunları çok güzel. Evi hem huzurlu bir ölçüde aydınlatıyor hem de böyle o loş, o dinlendirici huzurlu ortamı oluşturuyor. Evet, bugünkü videoya tekrar çekmem dolayısıyla biraz dağınık olmuş olabilir. Çok da zaten düzenli videolar beklediğinizi <laughs> düşünmediğim için hoşça kalın diyorum. Umuyorum ki bu videoların devamını getirip en azından kendi kendime sohbet ederekten devamını getiririm. En azından şu 40'ı bir tamamlarım be. Artık yeter ya, Allah Allah. Saygımızı yitireceğiz kendimize bir şeyleri başlayıp da onları yapamamaktan dolayı.